Ankara'da bugün bir ailemize daha geldik. İki yetim kardeş. Hiçbir yerden gelirleri yok. Az önce ablamız söyledi. Bu yatağı da dışarıdan bulmuşlar. Bak kapı, evin durumu. Buranın kirası 10 bin lira. 2 aylık kira borçları kaç? 2 bin lira da bakkal borçları. Bakkal borçları.
Kıyafetlerimiz de yerde oluyor. Karışıyor. Burada karışık oluyor. Bulamıyoruz.
Enes, sen kaça gidiyordun?
3'e.
3'e. Keşke şu olsaydı dediğim bir şey var mı?
Şey, televizyon.
Televizyon mu istiyorsun?
Çizgi film izlemek istiyorum.
Tamam, bir televizyon buraya halledelim. Koltukları da dışarıdan bulmuşlar. Zaten şeylerden belli. Hiçbir yerden gelir yok. Çalışan yok evde.
Yok.
Yok.
Çalışan yok. İkiniz de okula gidiyorsunuz.
İki öğrenci okula gidiyoruz.
Çamaşır makinesi bozulmuş. Çamaşır makinesi gerekiyor. Televizyon lazım.
Evet.
Kira desteğine ihtiyaç var. Buzdolabı çalışıyor değil mi?
Buzdolabı çalışıyor ama ara sıra şey oluyor, arıza yapıyor.
Onda da sıkıntı var.
Evet.
Durum ortada, hiçbir şey yok. Ne yumurta var, ne bir şey var, değil mi?
Boş abi.
Boş.